Bugün, sizleri Antik Mısır'ın büyüleyici dünyasına götüreceğiz ve en büyük gizemlerinden biri olan piramitleri inceleyeceğiz. Piramitler, Antik Mısır medeniyetinin en ikonik yapılarıdır ve binlerce yıldır insanlığın ilgisini çekmeye devam etmektedir. Piramitler, genellikle firavunların mezarları olarak bilinir. Ancak onların anlamı ve işlevi bu kadar basit değildir. Piramitler, basitçe tanımlamak gerekirse, geniş bir tabana sahip olan ve tepe noktasına doğru daralan, dört üçgen yüzeyden oluşan yapılardır. Antik Mısır'daki piramitler, yaklaşık olarak milattan önce iki bin yedi yüz yıllarından itibaren inşa edilmeye başlanmış ve birkaç yüzyıl boyunca devam etmiştir. Bu dönemde Mısır, büyük bir kültürel ve teknolojik ilerleme yaşamış, piramitler de bu ilerlemenin birer sembolü olmuştur. Piramitlerin en meşhurları, elbette Giza platosunda yer alan Keops, Kefren ve Mikerinos piramitleridir. Ancak, Mısır'ın farklı bölgelerinde de birçok piramit bulunmaktadır. Peki, piramitleri bu kadar gizemli kılan nedir? Öncelikle, piramitlerin inşasında kullanılan taş blokların büyüklüğü ve ağırlığı düşündürücüdür. Bazı blokların ağırlığı tonlarca ulaşmakta ve bu taşların nasıl kesildiği, taşındığı ve yerleştirildiği hala tam olarak açıklanamamaktadır. Ayrıca, piramitlerin içinde ve çevresinde bulunan geçitler, odalar ve gizli mekanizmalar da büyük bir merak uyandırmaktadır. Bir diğer gizemli unsur, piramitlerin astronomik hizalamasıdır. Piramitlerin bazıları, yıldızlarla veya güneşin belirli hareketleriyle mükemmel bir şekilde hizalanmıştır. Bu durum, Mısırlıların astronomi bilgisinin ne kadar ileri olduğunu ve bu bilgileri nasıl kullandıklarını düşündürmektedir. Aynı zamanda, piramitlerin yapımında kullanılan matematiksel ve geometrik hesaplamalar da oldukça etkileyicidir ve bu bilgilerin kaynağı hala tam olarak bilinmemektedir. Şimdi, piramitlerin en ünlü örnekleri olan Giza piramitlerine daha yakından bakalım. Giza platosunda yer alan bu üç büyük piramit, Antik Mısır'ın en parlak döneminde, milattan önce yirmi altıncı yüzyılda inşa edilmiştir. Keops Piramidi, bu üçlü arasında en büyük ve en ünlüsüdür. İnşaatının yaklaşık yirmi yıl sürdüğü tahmin edilen bu piramit, yüz kırk altı metre yüksekliğiyle dünyanın en uzun yapılarından biri olarak binlerce yıl boyunca ayakta kalmıştır. Keops piramidinin inşasında kullanılan taş blokların sayısı yaklaşık iki milyon olarak tahmin edilmekte ve her bir bloğun ortalama ağırlığı iki buçuk tondur. Kefren Piramidi, Keops'un oğlunun inşa ettirdiği piramittir. İlk bakışta Keops piramidinden daha büyük gibi görünse de aslında biraz daha küçüktür.
Ancak bu piramit, daha yüksek bir zeminde inşa edildiği için daha etkileyici bir görünüme sahiptir. Kefren piramidinin yakınında ünlü Büyük Sfenks de yer almaktadır ve bu iki yapı arasında mistik bir bağ olduğu düşünülmektedir. Mikerinos piramidi ise Giza'daki üçüncü ve en küçük piramittir. Mikerinos, babası Kefren ve dedesi Keops'un izinden giderek kendi piramidini inşa ettirmiştir. Mikerinos piramidi, diğer iki piramitte olduğu gibi büyük bir mühendislik başarısıdır. Ancak daha küçük olması nedeniyle genellikle daha az ilgi görür. Giza piramitleri, sadece inşaat teknikleri ve büyüklükleriyle değil, aynı zamanda içerdikleri tarih ve kültürel değerlerle de büyük bir öneme sahiptir. Piramitlerin inşası, mühendislik ve iş gücü açısından insanlık tarihinin en büyük başarılarından biridir. Özellikle taş blokların taşınması, her zaman büyük bir merak ve hayranlık konusu olmuştur. Piramitlerin inşasında kullanılan taş blokların bazıları tonlarca ağırlığa sahipti ve bu blokların nasıl taşındığı hala tam olarak bilinmemektedir. Ancak bu konuda birkaç teori bulunmaktadır. Bir teoriye göre, taş bloklar geniş rampalar kullanılarak taşınmıştır. Bu rampalar, piramidin inşa edildiği alana doğru eğimli bir şekilde uzatılarak, blokların yukarı taşınmasını sağlamıştır. Bu rampaların toprak, çamur ve taşlardan yapıldığı düşünülmektedir. Rampaların kullanımı, büyük taş blokların kademeli olarak yükseğe taşınmasını sağlamış olabilir. Başka bir teori ise kızakların kullanılmasıdır. Taş bloklar, ağaçtan yapılmış kızakların üzerine yerleştirilmiş ve bu kızaklar, kum veya su ile ıslatılmış zemin üzerinde sürüklenmiştir. Islak zemin, sürtünmeyi azaltarak, blokların daha kolay hareket ettirilmesini sağlamış olabilir. Ayrıca, büyük gruplar halinde çalışan işçilerin, iplerle bu kızakları çektiği düşünülmektedir. Taş blokların nasıl kesildiği ve mükemmel bir şekilde yerleştirildiği de büyük bir gizemdir. Antik Mısırlılar, taş blokları kesmek için bakır aletler kullanmış olabilirler. Bakır, o dönemde yaygın olarak kullanılan bir metaldi ve bakır testereler, taş blokları kesmek için kullanılmış olabilir. Ancak, bakırın sert taşları kesmek için yeterince güçlü olmaması nedeniyle, bu işlemde kum ve su gibi aşındırıcı malzemeler de kullanılmış olabilir. Kesim işleminin ardından, taş blokların piramidin doğru yerine yerleştirilmesi gerekmekteydi. Bu yerleştirme işlemi, büyük bir hassasiyet ve mühendislik bilgisi gerektiriyordu. Taş bloklar, birbirine mükemmel şekilde uyan ve aralarında neredeyse hiç boşluk bırakmayan bir şekilde yerleştirilmiştir. Bu, Antik Mısırlıların geometrik ve matematiksel bilgilerini ne kadar ileri düzeyde kullandıklarını göstermektedir.
Piramitlerin iç yapıları ve geçitleri, dışarıdan bakıldığında görünmeyen ancak büyük bir mühendislik harikası olan unsurlardır. Her piramidin içinde, Firavun'un mumyasının ve değerli eşyalarının yerleştirildiği mezar odaları bulunmaktadır. Bu odalara ulaşmak için karmaşık geçitler ve koridorlar inşa edilmiştir. Giza piramitlerinde, özellikle Keops piramidinde, bu geçitlerin ve odaların düzeni oldukça karmaşıktır. Keops piramidinin içinde, büyük galeri olarak bilinen uzun ve dar bir geçit, kraliçe odası ve kral odası olarak bilinen iki ana oda bulunmaktadır. Bu odalar ve geçitler, piramidin yapımında kullanılan taş bloklarla aynı hassasiyetle inşa edilmiştir. Piramitlerin içinde ayrıca, bazı odaların ve geçitlerin kapatılması için kullanılan büyük taş kapaklar ve kapı mekanizmaları bulunmaktadır. Bu mekanizmalar, mezar hırsızlarının piramide girmesini engellemek için tasarlanmıştır. Aynı zamanda, bazı piramitlerin içinde hala keşfedilmeyi bekleyen gizli odaların ve geçitlerin olduğu düşünülmektedir. Modern teknolojiler, bu gizli yapıları keşfetmek için kullanılmakta ve her geçen gün yeni bilgiler ortaya çıkarılmaktadır. Antik Mısır'da piramitlerin, firavunların ölümünden sonra onların ruhlarının ebediyen korunması amacıyla inşa edildiği düşünülmektedir. Firavunlar, tanrıların yeryüzündeki temsilcileri olarak kabul edilirdi ve ölümden sonra tanrılarla birleşeceklerine inanılırdı. Bu nedenle, mezarları da bu kutsal yolculuk için hazırlanmış kutsal mekanlar olmalıydı. Piramitlerin içinde, Firavun'un mumyasının konulduğu mezar odaları bulunmaktadır. Bu odalar, sadece Firavun'un bedeni için değil, aynı zamanda onun öbür dünyada ihtiyaç duyacağı düşünülen eşyalar, hazineler ve yiyecekler için de ayrılmıştır. Örneğin, Giza'daki Keops piramidinin içinde, Firavun'un mezar odası olan kral odası ve ona eşlik eden çeşitli geçitler ve odalar yer almaktadır. Mezar teorisi, piramitlerin karmaşık iç yapısını ve korunma yöntemlerini de açıklar. Piramitlerin içinde yer alan gizli geçitler ve taş kapaklar, mezarın korunması ve mezar hırsızlarının engellenmesi için tasarlanmıştır. Firavun'un ruhunun huzur içinde yolculuk edebilmesi için, mezarın hiçbir şekilde bozulmaması gerektiğine inanılırdı. Bir diğer ilginç teori ise, piramitlerin astronomik hizalamasıyla ilgilidir. Antik Mısırlılar, gökyüzüne büyük bir ilgi duyarlar ve birçok yapıyı yıldızlar ve diğer gök cisimleriyle hizalayacak şekilde inşa ederlerdi. Bu hizalama, onların dini ve kültürel inançlarında önemli bir yer tutardı. Özellikle Giza piramitleri, bu astronomik hizalama ile dikkat çeker.
Keops piramidinin dört yüzeyi, neredeyse mükemmel bir şekilde dört ana yöne hizalanmıştır. Kuzey, güney, doğu ve batı. Ayrıca, bazı teorilere göre, bu piramitlerin konumu, Orion takım yıldızının kemeri ile hizalanacak şekilde ayarlanmıştır. Orion, Mısır mitolojisinde Tanrı Osiris ile ilişkilendirilir ve piramitlerin bu hizalaması, Firavun'un ölümden sonraki yaşamında Osiris ile birleşmesini simgeler. Piramitlerin yıldızlarla olan bu bağlantısı, Mısırlıların gökyüzüne olan derin bilgilerini ve bu bilgileri yapılarında nasıl kullandıklarını gösterir. Bu hizalamalar, aynı zamanda piramitlerin sadece mezar olarak değil, aynı zamanda göksel birer tapınak olarak da kullanıldığına dair ipuçları sunar. Piramitlerin işlevine dair bir diğer ilginç teori ise, onların enerji merkezi olarak kullanıldığıdır. Bu teoriye göre, piramitler sadece firavunların mezarı veya astronomik gözlem noktaları değil, aynı zamanda enerji üretimi veya ruhsal merkezler olarak da hizmet etmiş olabilirler. Bu teori, piramitlerin şekli ve konumunun, dünya üzerindeki enerji hatları ile hizalandığını öne sürer. Piramitlerin iç yapılarının ve geometrik dizilimlerinin enerji akışını yönlendirdiği ve bu enerjinin hem fiziksel hem de ruhsal iyileşme için kullanıldığı iddia edilir. Bazı araştırmacılar, piramitlerin içinde ölçülen elektromanyetik alanların bu yapılarla ilişkili olduğunu ve bu enerji merkezlerinin firavunların ruhlarının öbür dünyaya geçişini kolaylaştırdığını ileri sürer. Ayrıca, bazı modern teoriler, piramitlerin bir tür anten gibi çalışarak kozmik enerjiyi topladığını ve bu enerjiyi belirli bir şekilde dağıttığını iddia eder. Bu teori, piramitlerin sadece fiziksel yapılar olarak değil, aynı zamanda enerji ve ruhsal merkezler olarak da büyük bir öneme sahip olduğunu öne sürer. Piramitlerin inşası, binlerce işçinin birlikte çalıştığı devasa projelerdi ve bu işçilerin nasıl organize edildiği ve hangi koşullarda çalıştıkları, piramitlerin inşa sürecinin anlaşılmasında büyük önem taşır. Piramitlerin inşasında kullanılan işçilerin sayısı ve kimlikleri uzun süre tartışma konusu olmuştur. Eski teoriler, piramitlerin köleler tarafından inşa edildiğini öne sürüyordu. Ancak modern araştırmalar, işçilerin büyük çoğunluğunun köylüler ve zanaatkarlardan oluştuğunu göstermektedir. Bu işçiler, Firavun'un hizmetinde çalışarak vergi borçlarını öderlerdi ve bu süre zarfında yiyecek ve barınma ihtiyaçları karşılanırdı. İşçilerin organize edilmesi, büyük bir lojistik başarıydı. İşçiler, belirli gruplar halinde çalışır ve her grup, belirli bir görev üstlenirdi. Örneğin, bazı gruplar taş blokları kesmekle, diğerleri taşımakla ve bir kısmı ise blokları yerine yerleştirmekle görevliydi. Her grubun başında deneyimli bir gözetmen bulunur ve tüm süreç, merkezi bir otorite tarafından yönetilirdi.
Çalışma koşulları ise oldukça zordu. İşçiler, sıcak çöl ikliminde uzun saatler boyunca fiziksel olarak çok yorucu işlerde çalışmak zorundaydılar. Ancak bazı bulgular, işçilerin iyi beslendiğini ve sağlıklarının korunduğunu göstermektedir. Giza'daki işçi köylerinde yapılan kazılar, işçilere sağlanan yiyeceklerin kalitesi ve sağlık hizmetlerinin varlığı hakkında önemli bilgiler sunmaktadır. Piramitlerin inşası hakkında birçok bilinmeyen ve kayıp bilgi bulunmaktadır. Bu kayıp bilgiler, piramitlerin inşasında kullanılan teknikler ve yöntemler hakkında tam bir anlayışa sahip olmamızı engellemektedir. Örneğin, taş blokların kesilmesi ve taşınması konusunda hala birçok soru işareti vardır. Taş blokların nasıl bu kadar hassas bir şekilde kesildiği ve birbirine bu kadar uyumlu bir şekilde yerleştirildiği konusu tam olarak açıklanamamıştır. Ayrıca, bazı taş blokların taşınması için kullanılan yöntemler hakkında da kesin bilgiye sahip değiliz. Rampalar, kızaklar ve diğer taşıma teknikleri hakkında birçok teori bulunmakta. Ancak bu teorilerin kesin doğruluğu kanıtlanmış değildir. Bir diğer kayıp bilgi ise, piramitlerin inşa sürecinde kullanılan matematiksel ve geometrik hesaplamalardır. Antik Mısırlıların, piramitlerin tasarımında ve inşasında çok ileri düzeyde matematiksel bilgiye sahip oldukları bilinmektedir. Ancak bu bilgilerin kaynağı ve nasıl uygulandığı hakkında yeterli bilgi bulunmamaktadır. Bu, piramitlerin inşasında kullanılan tekniklerin ve bilgilerin büyük bir kısmının zamanla kaybolduğunu veya saklı kaldığını göstermektedir. Ayrıca, piramitlerin inşasında kullanılan bazı araç ve gereçlerin ne olduğu ve nasıl kullanıldığı hakkında da eksik bilgiler mevcuttur. Antik Mısırlıların kullandığı bakır aletler, taş blokların kesilmesi ve şekillendirilmesinde yeterli olamayacak kadar yumuşaktır. Bu durum, başka malzemelerin veya tekniklerin kullanılmış olabileceğini düşündürmektedir. Piramitler, sadece mühendislik harikaları olarak değil, aynı zamanda Antik Mısır mitolojisi ve dini ritüelleriyle derin bir ilişki içinde olan kutsal yapılar olarak da büyük bir öneme sahiptir. Antik Mısır mitolojisinde, piramitler tanrılarla ve firavunların tanrısal statüleriyle doğrudan bağlantılıdır. Firavunlar, Tanrı Ra'nın yeryüzündeki temsilcileri olarak kabul edilirdi. Ra, güneşin tanrısı olarak bilinir ve piramitlerin şekli, güneş ışınlarını simgeler. Piramitlerin tepesi, göğe yükselen bir merdiven olarak düşünülür ve bu merdiven, Firavun'un ruhunun tanrılarla birleşmek için gökyüzüne yükselmesini sağlar.
Piramitlerin inşası sırasında yapılan dini ritüeller de büyük bir öneme sahiptir. İnşaat sürecinde tanrılara adaklar sunulur ve dualar edilir. Bu ritüeller, piramitlerin kutsal bir mekan olarak kabul edilmesini sağlar ve Firavun'un ruhunun güvenli bir şekilde ölümsüzlük yolculuğuna çıkmasını temin eder. Ayrıca, piramitlerin içine yerleştirilen mezar eşyaları ve hazine, Firavun'un ahiret yolculuğunda ihtiyaç duyacağı düşünülen kutsal eşyalar olarak kabul edilir. Ayrıca, piramitlerin duvarlarına işlenen hiyeroglifler, Firavun'un ölümsüzlük yolculuğunda rehberlik eden kutsal metinleri içerirdi. Bu metinler, Firavun'un ruhunun öbür dünyada güvenli bir şekilde yol almasını sağlamak için tanrıların dualarını ve büyülü sözlerini içerirdi. Antik Mısır'da ölümsüzlük ve ahiret inancı, sadece firavunlar için değil, aynı zamanda halk için de önemliydi. Ancak, firavunlar tanrısal bir statüye sahip oldukları için, onların mezarları ve ölümsüzlük yolculukları daha ayrıntılı ve görkemli bir şekilde tasarlanırdı. Piramitler, bu kutsal yolculuğun en önemli simgelerinden biriydi ve bu nedenle Antik Mısır'da büyük bir saygı ve hayranlıkla inşa edildiler. Antik Mısır piramitleri, yüzyıllar boyunca araştırmacıların ve arkeologların ilgisini çekmiştir. Son yıllarda yapılan arkeolojik kazılar ve keşifler, bu kadim yapılar hakkında daha fazla bilgi edinmemizi sağlamıştır. Örneğin, iki bin on yedi yılında Mısır'daki Dahsur bölgesinde, ikinci Amenemhat'a ait olduğu düşünülen bir piramit keşfedildi. Bu piramit, eski krallık dönemine ait yapılar arasında yer alıyor ve Mısır'ın erken dönem piramit mimarisine dair önemli bilgiler sunuyor. Bir başka önemli keşif ise, iki bin on sekiz yılında Luxor'da bulunan yeni bir mezar kompleksidir. Bu mezar kompleksi, üç bin altı yüz yıllık bir geçmişe sahip olup, içinde birçok mumya, mezar maskesi ve mezar eşyası bulunmuştur. Bu keşif, sadece piramitlerin değil, aynı zamanda Antik Mısır'daki diğer önemli mezar yapılarının da ne kadar zengin ve karmaşık olduğunu göstermektedir. Son yıllarda, Giza piramitlerinin yakınında yapılan kazılar da önemli bulgular sunmuştur. Özellikle, piramitlerin inşasında çalışan işçilere ait köyler ve çalışma alanları keşfedilmiştir. Bu köylerde bulunan bulgular, işçilerin nasıl yaşadığı, beslendiği ve çalıştığı hakkında önemli bilgiler vermektedir. Bu keşifler, piramitlerin inşa sürecine dair daha detaylı ve somut bilgiler edinmemizi sağlamıştır. Arkeolojik keşiflerin yanı sıra, modern teknolojilerin kullanımı da Antik Mısır piramitleri hakkında yeni bilgiler elde etmemizi sağlamaktadır. Lidar ve radar gibi gelişmiş teknolojiler, piramitlerin yapısal özelliklerini ve iç mekanlarını daha detaylı bir şekilde incelememizi mümkün kılmaktadır. Lidar teknolojisi, yüzey altındaki yapıları incelemek için lazer ışınları kullanır. Bu teknoloji, özellikle piramitlerin çevresindeki yer altı yapıları ve gizli geçitleri tespit etmek için kullanılmaktadır.
Lidar teknolojisi sayesinde, piramitlerin etrafındaki yer altı tünelleri ve mezar odaları gibi yapılar daha kolay bir şekilde tespit edilebilmektedir. Radar teknolojisi ise, elektromanyetik dalgalar kullanarak yer altındaki ve duvarların içindeki yapıları incelemek için kullanılır. Bu teknoloji, piramitlerin içinde gizli kalmış odaları ve geçitleri tespit etmek için oldukça etkilidir. Örneğin, iki bin on altı yılında Büyük Giza Piramidinde yapılan radar taramaları, piramidin içinde daha önce keşfedilmemiş bir boşluk olduğunu ortaya çıkardı. Bu boşluğun işlevi ve içeriği hakkında hala araştırmalar devam etmektedir. Ancak bu keşif, piramitlerin iç yapısı hakkında yeni sorular ve araştırma fırsatları doğurmuştur. Bu modern teknolojiler sayesinde elde edilen veriler, piramitlerin inşası ve işlevi hakkında daha önce bilinmeyen birçok detayı ortaya çıkarmaktadır. Ayrıca, bu teknolojiler, arkeologların ve araştırmacıların piramitlerin yapısal güvenliğini değerlendirmelerine ve koruma çalışmalarına da yardımcı olmaktadır. Özellikle lidar ve radar teknolojilerinin sağladığı veriler, piramitlerin inşasında kullanılan mühendislik teknikleri ve bu yapıların iç düzenlemeleri hakkında daha derinlemesine bilgiler sunmaktadır. Bu da, piramitlerin sadece tarihsel birer yapı değil, aynı zamanda ileri mühendislik harikaları olduğunu göstermektedir. Antik Mısır piramitleri hakkında ortaya atılan ilginç ve tartışmalı birçok teori bulunmaktadır. Örneğin uzaylı teorilerinin temelinde, piramitlerin yapımındaki mühendislik harikaları ve devasa taş blokların nasıl taşındığına dair hala tam olarak çözülememiş olan sorular yatıyor. Bazı araştırmacılar ve teori savunucuları, Antik Mısır'ın mevcut teknoloji ve bilgi birikimiyle piramitleri inşa etmenin neredeyse imkansız olduğunu öne sürüyorlar. Bu nedenle, piramitlerin inşasında daha ileri bir teknolojiye sahip olan uzaylıların yardıma alındığı iddia ediliyor. Bu teorilere göre, uzaylılar dünyaya gelerek piramitlerin inşasında yer aldı veya Mısırlılara gelişmiş teknolojilerini sundular. Özellikle, taş blokların taşınması ve yerleştirilmesinde uzaylıların antigravitasyon teknolojisi veya diğer ileri mühendislik çözümleri kullandığı öne sürülüyor. Ayrıca, piramitlerin içindeki bazı geçit ve odaların, uzaylıların bilgi ve becerileriyle inşa edildiği iddia ediliyor. Bazı teorisyenler, piramitlerin astronomik hizalanmalarını da uzaylıların bilgi ve rehberliği ile ilişkilendiriyor. Piramitlerin belirli yıldızlarla ve gök cisimleriyle hizalanmış olması, uzaylıların kozmik bilgilerini Mısırlılara aktardığına dair bir kanıt olarak gösteriliyor. Bu teorilere göre, piramitler sadece mezar yapıları değil, aynı zamanda uzaylıların dünya ile iletişim kurduğu enerji merkezleri olarak da işlev görmüş olabilir.
Uzaylı teorilerinin yanı sıra, Antik Mısır piramitleri hakkında gizli bilgiler ve sırlar olduğuna dair iddialar da oldukça yaygındır. Bu teorilere göre, bazı hükümetler ve gizli örgütler, piramitler hakkındaki önemli bilgileri halktan gizlemektedir. Birçok komplo teorisyeni, piramitlerin içinde veya çevresinde bulunan bazı önemli bulguların halka açıklanmadığını iddia eder. Özellikle, piramitlerin içinde keşfedilen bazı odalar ve geçitlerin içeriği hakkında yeterli bilgi verilmediği öne sürülür. Bu gizli odalarda, uzaylılarla ilgili kanıtlar veya Antik Mısır'ın ileri teknolojisi hakkında bilgiler saklanıyor olabilir. Bazı teorilere göre, Mısır hükümeti ve diğer uluslararası kurumlar, piramitlerin gerçek işlevi ve inşası hakkındaki bilgileri kasıtlı olarak gizlemektedir. Bu teorilere göre, piramitlerin inşasında kullanılan teknolojiler ve mühendislik bilgileri, modern dünyanın bugüne kadar ulaşamadığı seviyededir ve bu bilgiler, belirli bir elit kesim tarafından kontrol edilmektedir. Ayrıca, bazı gizli örgütlerin, piramitlerin enerjisini ve kozmik bilgilerini kendi çıkarları için kullandığına dair iddialar da bulunmaktadır. Bu örgütlerin, piramitlerin enerji merkezleri olarak kullanılabileceği ve bu enerjinin kontrol edilmesi durumunda büyük bir güç elde edileceği inancı yaygındır. Piramitlerin inşası ve işlevi hakkındaki bu tür teoriler, arkeologlar ve bilim insanları tarafından genellikle spekülatif ve kanıtlanmamış olarak değerlendirilir. Ancak bu teoriler, piramitlerin gizemli doğası ve Antik Mısır'ın muazzam bilgi birikimi ile ilgili merak uyandıran sorulara yanıt arayanlar için ilgi çekici bir konu olmaya devam etmektedir. Binlerce yıl önce inşa edilen bu muazzam yapılar, zamana meydan okuyarak günümüze kadar ayakta kalmayı başarmıştır. Piramitlerin büyük kısmı, inşaatlarında kullanılan kireç taşı ve granit gibi dayanıklı malzemeler sayesinde hala oldukça sağlamdır. Ancak, doğa koşulları ve insan faaliyetleri, piramitlerin korunmasını zorlaştırmaktadır. Erozyon, kum fırtınaları ve turistik faaliyetler, piramitlerin yapısal bütünlüğünü tehdit edebilir. Bu nedenle, Mısır hükümeti ve uluslararası kuruluşlar, piramitlerin korunması için çeşitli önlemler almaktadır. Bu önlemler arasında, ziyaretçi sayısının kontrol edilmesi, restorasyon çalışmaları ve çevresel koruma projeleri yer almaktadır. Böylece, piramitlerin gelecek nesillere de aktarılması sağlanmaktadır. Piramitler, yüzyıllardır süregelen araştırmalar ve keşiflerle birçok sırrını açığa çıkarmıştır. İnşa teknikleri, işçi organizasyonu ve piramitlerin astronomik hizalanmaları gibi konularda önemli bilgiler elde edilmiştir. Ancak, hala cevaplanmayı bekleyen birçok soru vardır.
Piramitlerin inşasında kullanılan bazı tekniklerin tam olarak nasıl işlediği hala bilinmemektedir. Örneğin, devasa taş blokların nasıl taşındığı ve yerleştirildiği konusunda kesin bir bilgiye sahip değiliz. Ayrıca, piramitlerin iç yapılarındaki bazı gizli odaların ve geçitlerin işlevi hakkında da belirsizlikler sürmektedir. Bu soruların yanıtlanması, hem arkeologların hem de bilim insanlarının çalışmalarını sürdürmesini gerektirmektedir. Modern teknolojilerin kullanımı, bu gizemlerin çözülmesine katkıda bulunabilir. Piramitler, sadece Antik Mısır'ın değil, tüm insanlık tarihinin en önemli miraslarından biridir. Bu yapılar, bugün de kültürel ve bilimsel ilham kaynağı olmaya devam etmektedir. Piramitler, mimari ve mühendislik harikaları olarak kabul edilir ve modern inşaat teknolojilerine bile ilham vermiştir. Ayrıca, piramitler sanat, edebiyat ve popüler kültürde de önemli bir yer tutar. Birçok film, kitap ve sanat eseri, piramitlerin gizemini ve ihtişamını konu almıştır. Piramitler, aynı zamanda turizmin önemli bir parçasıdır ve her yıl milyonlarca insan bu büyüleyici yapıları görmek için Mısır'a akın etmektedir. Piramitlerin mirası, insanlığın yaratıcı gücünü, mühendislik dehasını ve tarihi zenginliğini simgeler. Bu yapılar, geçmişle günümüz arasında köprü kurarak, kültürel ve tarihsel bilinç oluşturur. Bugünkü programımızda Antik Mısır piramitlerinin gizemli dünyasına birlikte bir yolculuk yaptık. Piramitlerin kalıcılığı, gizemlerinin çözülmesi ve bugünkü dünyaya olan etkileri hakkında detaylı bilgiler edindik. Bu muazzam yapılar, sadece birer tarihi eser değil, aynı zamanda insanlık tarihinin derinliklerine uzanan birer kapıdır. Piramitler, bilimin, teknolojinin ve kültürün kesiştiği noktada durarak, bizlere geçmişin sırlarını ve geleceğin olasılıklarını hatırlatır. Bu kadim yapıların gizemlerini çözmek ve miraslarını korumak, insanlığın ortak görevi olarak kalacaktır. Gelecek nesillerin de bu eşsiz yapıların büyüsünü keşfetmeye devam edeceği umuduyla, araştırmalar ve koruma çabaları sürecektir.